Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuz balıklarımızı tanıyalım serimizin devam niteliğindeki videosu. Konumuz levrek balığı. En lezzetli ve en çok tüketilen balıklar arasında yer alması ile balıkların şahı da denen levrek, protein açısından çok zengindir. Yılın her mevsiminde bulunan levrek en çok Haziran ayının ortalarında görülmektedir. Lezzetli balık denince akla ilk gelenlerden olan levrek, yanında limon ve salata ile harikalar yaratmaktadır. Tabi arkasından da helvanın gelmesiyle bu lezzet taçlandırılır. Özellikle kış günlerinin en bol miktarda bulunan ve en çok tüketilen balığı olan levrek, insan vücudunun ihtiyaç duyduğu birçok besin değerini içinde bulundurur. Hem evlerde hem restoranlarda en çok tercih edilip tüketilen balık türleri arasında yer almaktadır. Levreğin tercih edilme durumu çupra ile baş başa gidiyor denebilir. Beyaz etli olan bu balık fileto biçiminde hazırlanabilir ve bu şekilde tüketilmesi daha kolaydır. Ayrıca ızgarada, fırında ve buğulama olarak yapılması da önerilmektedir. Levrek balığının en önemli özelliği kas fonksiyonlarında düzeni sağlayan proteinleri içermesidir. yüz gramlık bir levrek balığında ortalama yirmi dört gram kadar protein bulunur. Bol proteinli bir balık olan levreği yanlış pişirme yöntemleriyle zararlı hale getirmemeye özen göstermelisiniz. Levrek, soğuk ya da ılık denizlerde yaşamını sürdüren bir balık türüdür. Vücutları fusiform biçiminde ve derileri büyükçe pullarla kaplı haldedir. Sırt kısmı kurşun rengindeyken karnı daha çok gümüşi renklerdedir. Üzerinde küçük kara benekler bulunduğundan bazen alabalık ile benzetilebilir. Levreklerin boyları genellikle kırk ila yüz santim arasındadır. Ortalama aldık ağırlıkları oldukça değişkendir. üç yüz gramdan otuz kilogram ağırlığa kadar levrek görmek mümkündür. Ağırlıkları türlerine ve yaşadıkları suya göre değişkenlik gösterebilir. Levrek ülkemizde Karadeniz, Marmara ve Akdeniz kıyılarında görülmektedir. Genellikle her mevsimde bulunur. Ancak en lezzetlisi Mayıs ortalarından Kasım sonuna kadar avlananlardır. Sonbahar aylarında ırmak kenarlarında da üremeye başlarlar. Bu esnada buralarda sürüler halinde bulunurlar. Karadeniz civarında dere ağzında kış aylarında, Akdeniz'de ise genelde Nisan ve Mayıs aylarında ürerler. Levrekler bu bölgelerde yaygın olarak çiftliklerde yetiştirilir. Üretilen levreklerin büyük çoğunluğu Avrupa Birliği ülkelerine ihraç edilmektedir.
Kolay pişirilmesi, tadının çok lezzetli olması ve her mevsim bulunabilmesi sebebiyle en çok tercih edilen balık türlerinden biridir. Izgara, tavada kızartma, fırında buğulama, bol tereyağı içerisinde pişirme gibi birçok farklı şekilde pişirme imkanı bulunmaktadır. Etçil olması sebebiyle eti çok lezzetlidir. Levrek balığının genel özellikleri şunlardır. Vücut yapıları füzeyi andırır. Bir formdadır ve yan çizgilerinde altmış beş ila seksen adet arasında pul mevcuttur. Aslında vücudun tamamı pullarla kaplıdır. Omur sayısı on iki on üç civarındadır. Üzerlerindeki solungaç kapağının üst kısmında dikene benzer bir çıkıntı yer alır. Genelde denizlerde, bazen de acı su bölgelerinde yaşayabilirler. Ilık denizlerin sığ bölgelerinde yaşarlar. Genç dönemlerinde gruplar halinde gezen bir türdür. Yaşamak için suyun karanlık ve kuytu alanlarını tercih ederler. Gemi batıkları, kayaların oyukları levrekler için oldukça idealdir. Ömürleri ortalama yirmi yıl olan levreklerin ortalama elli altmış santim olan boylarının bazen bir metreye çıktığı görülebilir. kırk santimden küçük olan levreklere de ispendek ismi verilir. Üreme dönemleri Ocak ve Mart ayları arasındadır. Bu dönemlerde beş yüz bin ile iki milyon arasında yumurta bırakabilirler. Üreme dönemlerinde yağsızdırlar ve lezzetli değillerdir. Sadece çiftliklerde yetiştirilen levrekler yılın her dönemi nispeten lezzetli ve yağlıdır. Etçil bir beslenme biçimiyle yaşayan levrekler yırtıcı canlılardandır. Sıklıkla karides, yengeç ve minik kurtlarla beslenirler. Ülkemizde genellikle Karadeniz, Akdeniz ve Marmara denizlerinde bulunur. Levreğin faydaları. En mühim faydası kas fonksiyonlarını düzene sokmaya sağlayan proteinler içermesidir. Bu proteinlerden yararlanabilmek için pişirme yöntemi büyük önem taşır. Bunun için kızartma yöntemlerinden uzak durmalısınız. Levreği ızgara, buğulama gibi yöntemlerle pişirmek en doğrusudur. Bağışıklık sistemini güçlendiren levrek, özellikle kış aylarında grip ve nezle gibi hastalıklara yakalanmayı engeller. Protein açısından zengin olması sebebiyle kas gelişimine destek sağlar. Yine kalsiyum açısından zengin olması kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Fosfor ve A vitamini açısından zengin olan levrek, gözlerin daha sağlıklı ve iyi görmesini sağlar.
Omega üç açısından zengin bir içeriğe sahiptir. Omega üç özellikle beyin gelişimi için gerekli olan esansiyel yağ asitlerinden biridir. Vücutta üretilmediği için dışarıdan besinler aracılığıyla alınması gerekmektedir. En çok balıklarda bulunan omega üç yağ asitleri ceviz ve keten tohumunda da bulunmaktadır. Kalp ve damar sağlığını destekler. Hamilelik sürecinde annenin balık tüketilmesi bu nedenle sık sık önerilmektedir. Omega üç yağ asitleri bebeğin zeka ve gözlerin gelişimi açısından çok önemlidir. Yine okul çağına gelen çocukların tüketmesi hem zihinsel gelişimlerinde hem de başarılarında fayda sağlamaktadır. Cildin bağ dokusunu koruyarak kırışıklıkları önler. Bu sayede yaşlanmayı geciktirir. Depresyon, anksiyete, panik atak gibi psikolojik sorunları önler. Konumuz olan levrek başta olmak üzere tüm balık türlerinde bulunan omega üçün alınması açısından balık tüketimi çok çok önemlidir. Ancak hem sağlık hem lezzet açısından düşünülürse en uygunu buğulamadır. Levreğin içindeki protein insan vücudunun ihtiyaç duyduğu proteinin büyük kısmını tamamlar. Orta boylardaki bir levrekte ortalama yirmi dört gram kadar protein mevcuttur. Hiç balık yemem diyenler bile levreğin tadına bir defa baktıktan sonra beğenmektedir. Ancak bu harika tadından ve faydalarından nasiplenmek için öncelikle sabır isteyen bir avlanma süreci geçirilmektedir. Çoğunlukla kıyıda olta ile avlanabilen levrek farklı teknikler kullanarak da yakalanabilir. Avlanma sırasında çoğunlukla oltaya en çok beslendiği yengeç, karides ve sardalya gibi şeyler takılır. Kullanılan misina orta sertlikte ve sıfır nokta yirmi altı ile yirmi sekiz kalınlığında olmalıdır. İğne olarak düz kısa pala tercih edilmelidir. Yarım kilo ile bir kilo arasında levreyi tutmak için bir sıfır iğne tercih edilmelidir. bir buçuk kilo ağırlıkta olanlar için daha büyük olanı kullanılmalıdır. Bu nedenle iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır iğneler her levrek tutmaya giden balıkçının yanında yedekte bulunmalıdır. Ayrıca levrek sahtesi ya da levrek rapalası olarak adlandırılan sahte görünümlü yemler levrekleri avlamak için de yeterli olabilmekte ve kullanabilmektedir. Oldukça kurnaz ve dikkatli olan levrek balığını rapalanın ses çıkarma özelliği sayesinde yakalamak kolaylaşmaktadır. Levrek kaşığı veya levrek silikonu ile de avlama yapılabilmektedir.
Levrek temizlenirken yanaklarındaki solungaca benzer jilet gibi kısımlara dikkat etmek gerekir. Pulları da bıçakla kazıyarak iyice ayıklanmalıdır. İç organları da dikkatlice temizlemek tadının güzel olması için gereklidir. Levrek fileto çıkarma işlemi temizlenmiş balığın baş ve kuyruk kısımlarından başlayarak dikkatlice yapılmalıdır. Levrek nasıl marine edilir sorusu da balık severlerin cevabını merak ettiği sorular arasında yer almaktadır. Limon suyu, zeytinyağı, tuz ve benzeri malzemeleri karıştırıp içine yerleştirdiğiniz levreği marine edebilirsiniz. Marine etme işleminde püf noktaları filetodaki deriyi ayırmak ve filetoyu olabilecek en ince şekilde doğrayabilmektir. Evet, Semih'in mutfağında balıklarımızı tanıyalım serimizin bu bölümünde konumuz levrek balığıydı. Levrek balığı hakkında derlediğim bilgileri size seslendirme metni olarak aktarmış bulunmaktayım. Videomuzun uzamaması adına videomuzda bulunan akan yazılarımızda seslendirme metnimizin dışında çok daha farklı bilgiler yer alacaktır. İlgilenenlere önemli duyurulur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.